İyi günler. Doktor öğretim üyesi Ramazan Dulkadir, çocuk sağlığı hastalıkları uzmanıyım. Emzirmek annenin, anne sütü bebeğin sigortasıdır sloganıyla konuşmama başlamak istiyorum. Her bir damlası altın olan anne sütü alımının anne ve bebek sağlığı üzerine sayısız yararları vardır. Optimal emzirme uygulamaları çocukların hayatta kalması ve erken çocukluk gelişimi açısından hayati önem arz etmektedir. Yapılan çalışmalar emzirmenin bebeklerin hayatta kalmasını sağlamasının ötesinde anneler, aileler ve toplumlar açısından da kısa ve uzun vadeli çok çeşitli yararları olduğunu göstermektedir. Anne sütünün her zaman ulaşılabilir ve ekonomik olması, taze ve mikroorganizmalar tarafından kirlenmemiş olması toplum sağlığı açısından ayrı bir öneme sahiptir. Anne sütüyle beslenmenin anneyi over kanseri ve meme kanserinden korunduğu, kemik erimesine karşı koruduğu, rahimin gebelik öncesi durumuna dönmesine yardımcı olduğu, annenin kilo vermesini ve doğum öncesi kilolarına dönmesine sağladığı, annelik duygusunun gelişmesine neden olduğu, anne için doğal bir sakinleştirici etkisi olduğu bildirilmiştir. Anne sütü bebeğin sadece besin ihtiyacını karşılamakla kalmaz, aynı zamanda içerdiği biyoaktif maddelerle bebeği hem enfeksiyon hastalıklarına karşı korur hem de alerji, obezite, kanser ve kronik hastalıkları azaltıcı etkisi vardır. Ayrıca bebeğin ruhsal, bedensel ve zeka gelişimine yardımcı olur. Bebeklerin yaşama sağlıklı başlaması temel amacımızdır. Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği ve bakanlığımızca yürütülen programa göre bebeklerin doğumdan hemen sonra emzirmeye başlatılması, ilk altı ay sadece anne sütü verilmesi ve altı aydan sonra uygun besinlerle beraber emzirmenin iki yaş ve ötesine kadar devam ettirilmesi gerekmektedir. Teşekkür ederim.